Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bir dizi ziyaret kapsamında geldiği Aydın'da basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Ağır buhranın içerisinde konuştuğumuz zaman
Partisinin gençlik teşkilatına yönelik saldırıya değinen Özdağ, Aydın medeni bir kenttir, sokak ortasında saldırı kabul edilemez dedi.
konu biliyorsunuz polise ve e, yargı makamlarına intikal etti. Saldırganlarla ilgili e, güvenlik güçleri ve yargı gerekeni yapacaktır. E, burası dağ başı değil, Aydın medeni bir e, şehrimiz ve e, sevgili Aydınlılar da böyle sokak ortasında e, yapılan saldırılardan çok rahatsızlık duyduklarını ifade ettiler. Bunu da e, görüyoruz.
Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun parti değişikliğini siyasi bir ihanet olarak nitelendiren Özdağ, eleştirel haberler nedeniyle gazetecilerin tutuklanmasına tepki gösterdi.
E, Aydın halkının iradesine e, siyasi bir ihanet edildiğini düşünüyorum ben. E, ve bunu da e, Türkiye'nin yaşadığı olağanüstü e, şartlar ve düşman ceza hukuku uygulamalarından e, bağımsız düşünmemiz mümkün değil. E, Özlem Çerçi dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, önünden geçerken tesadüfen Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş bir kişi değil. E, yirmi üç seneden beri Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliği, belediye başkanlığı, Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış. Yani yaşamının çocukluğunu çıkartırsanız e, çok büyük bir bölümünü, belki yüzde seksenini Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında geçirmiş ve bu sürenin de tamamında, yani iki bin iki sonrasında e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin temsil ettiği politik zihniyetle e, ters düşmüş, onunla mücadele etmiş diyelim Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir siyasetçi e, bir gün içerisinde AK Parti'ye geçiyorsa bunu siyasetin ve hayatın normal akışı içerisinde izah etmemiz mümkün değildir.
Ekonomiye ilişkin değerlendirmelerde de bulunan Özdağ, Türkiye'nin artık bir ekonomik buhran yaşadığını belirtti.
Ekonomik bir kriz değil, ekonomik bir buhranla karşı karşıyayız. Ee, dar gelirli, ki bunun içinde asgari ücretli var ee, ve bunun içerisinde on altı milyon e, emekli dul ve yetim var. Yani sayıyı toplarsak otuz milyondan e, fazla insandan e, bahsediyoruz. E, milli gelirden aldıkları pay e, sekiz seneden bu yana azalıyor.
Yani e, küçük bir azınlığın gittikçe zenginleştiği, lüks tüketime kaydığı, lüks tüketimin e, ve lüks tüketimi oluşturan malların ithalatının e, arttığı ama öte yandan dar gelirlilerin açlıkla sınandığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. İnsanlar pazarlara çok geç saatte gelip fiyatların ucuzlamasını veya atılanları toplamayı bekliyorlar. İnsanlar torbalarını, pazar torbalarını doldurmadan pazardan ayrılıyorlar.